Sağlıklı beslenme mi, kolay seçenekler mi? Hızlı tüketilen yiyecekler cazip gelebilir. Paketli gıdalar, fast food ve hazır atıştırmalıklar hepsi zaman kazandırıyor gibi görünse de uzun vadede sağlığınızı olumsuz etkiliyor. Oysa bedenin seni güçlü ve enerjik tutacak besinlere ihtiyaç duyar. Sağlıklı beslenmek zor olmak zorunda değil. Küçük değişikliklerle büyük farklar yaratabilirsin. Şekerli ve işlenmiş gıda yerine doğal ve besleyici yiyecekleri tercih etmek bağışıklığını güçlendirir ve daha enerjik hissetmeni sağlar. Su tüketimini arttır. Sebze ve meyveleri ihmal etme. Öğünleri dengeli planla. Sağlıklı seçimler yapmak sadece fiziksel değil, zihinsel olarak da seni daha iyi hissettirir. Daha güçlü bir beden, daha net bir zihin ve daha mutlu bir ruh hali için bugün ilk adımı at. Unutma, kolay olan seni yavaşlatır. Sağlıklı olan ise güçlendirir. Seçim senin.